Bu sapkın durumun pek çok yerde pek çok alıcısı ve takipçisi var.
Bu fotoğrafların da bir pazarı var yani.
Hem de nasıl internette deli gibi alıcısı oluyor bunların.
Belki de sosyal sorumluluk projesi derken iş çığırından çıktı.
Belki de bunların içerisinde pikarist birisi var.
Şimdi sperm lekelerini hesaba katarsak iki ihtimalimiz var. Biri Ertuğrul Hoca, öbürü Ümit.
Belki de bunların çalışmalarını takip eden başka biri vardı.
Nasıl yani?
Bilmem. Hani birileri barda kutlama yapıyordu ve bu tip fotoğrafları çektiğini duydu, sonra da takip etti. Olamaz mı?
Yaşamda boşluğu ve arayışı olan o kadar çok gençle karşılaşıyorum ki bu insanların e, her tarafa o içindeki boşlukları doldurabilmek adına kaydığına defalarca şahit oldum.
Bu hikayelerin çoğalmaması için şu bara gidelim. Neydi adı?
Twilight.
Twilight mı?
Biliyorsunuz.
Kim bilmiyor ki? Burası madde kullanıcılarının, gotik alt kültürün, daha underground gençlerin buluştuğu ve bir araya geldiği bir yer.
Peki, teşekkür ederiz.
<laughs> Al buyur, süper ya, şahane. Vallahi şu barı sallasan buradan sekiz tane potansiyel manyak çıkar. Vallahi.
Önyargılı olma Selim. Bunların çoğu arayış içinde olan zararsız insanlar. Unutma, takım elbiseli bir sürü katil gördük.
<laughs> Ya yok ya. Bunlar ne arıyor ben bir bilsem. Yani söylesinler bana, ben ne arıyorlarsa bulayım getireyim ya vallahi.
Heyecan Selim, heyecan. Daraldıkları hayattan kaçacak değişik bir şeyler peşindeler. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Ne vereyim size?
İki su, sek olsun. Biraz da bilgi.
Anlamadım.
Başkomiser Orhan. Birkaç soru soracaktık.
Bak bakalım bu kızı tanıyor musun?
Tanımam mı? Aslı bu. Şurayı görüyor musunuz? Bu fotoğrafların hepsi Aslı'nın.
Vay, buraya sık geliyormuş yani.
Barın müdavimlerindendir. Hemen her gece uğrar.
Dün gece de buradaymış.
Evet, kutlama yapıyorlardı. Açacakları sergi için.
Senin sergiden haberin var yani.
Var tabii. Hepimiz merakla bekliyoruz.
Dikkatini çeken bir şey oldu mu dün gece?
Ne gibi?
Yani arkadaşlarıyla bir tartışma, bir kavga ya da başka bir şey.
O değil de bir ara Ertuğrul Hoca ile Aslı'nın erkek arkadaşı arasında bir münakaşa olmuştu.
Bir viski versene Tolga.
Hemen geliyor hocam.
Buyurun.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Aman hocam yavaş için biraz. Sonra kontrolünüzü kaybediyorsunuz.
Sen ne diyorsun Ümit?
Bazen düşünmeden hareket ediyorsunuz ya. Onu diyorum hocam.
Kafan mı iyi senin?
İyidir iyi olmasına ama sayenizde ayıldım.
Bak Ümit, tadımı kaçırma. Kutlama yapmaya geldik buraya.
Ben yine de bir uyarayım dedim hocam. Böyle güzel bir gecenin sonu faciayla bitsin istemem.
Çok şaşırmıştım. Ertuğrul Hoca'yı buradaki herkes tanır. Çok sevilen sayılan da bir adamdır. İlk defa birinin ona bu şekilde konuştuğunu gördüm.
Ümit'in derdi neydi peki biliyor musun?
Yok, öyle üstü kapalı konuştular.
Bizim sular nerede kaldı ya?
Hemen komiserim.
Soğuk olsun.
Hı hı.
Başka bir şey hatırlıyor musun?
Hayır, kısa bir süre sonra da Aslılar çıkıp gitti zaten.
Kaç gibi çıktılar?
Hemen hemen gece yarısıydı.
Ya Ertuğrul Hoca?
İkiye kadar takıldı barda.
Saatten emin misin?
Eminim. E, biz de zaten hemen hemen kapatmak üzereydik.
Bir şat daha versene Tolga.
Bugün yine sıkı içiyorsunuz hocam.
Sen benim hesabı da versene.
Hı hı.
Alo? Tamam anladım. Endişelenmene gerek yok. Her şey güzel olacak. Tamam. Sonra konuşuruz.
Sık sık da saatini kontrol ediyordu. Zaten hemen de hesabı ödeyip gitti.
Aslı'nın son yaptığı konuşma bu galiba başkomiserim.
Anladığım kadarıyla Aslı'yı da Ertuğrul Hoca'yı da iyi tanıyorsun.
Doğrudur. İkisi de uzun zamandır takılırlar buraya.
Peki sence aralarında bir ilişki olabilir mi?
Her şey olabilir başkomiserim. Aslı yırtık kızdı. Genelde free takılır. Buradaki tanıştığı tiplerle de çok gittiğini gördüm.
Peki Ümit ne diyordu bu duruma? Sinirleniyordu herhalde.
Vallahi ruhunun bile duyduğunu sanmıyorum.
Aslı o gece arkadaşlarıyla birlikte o garip mekanda kutlama yapıyorlar.
Evet.
İlk önce mekandan Hande ayrılıyor. Sonra Aslı, Ümit ve Sevinç çıkıyorlar.
Ümit Ertuğrul Hoca'yı üstü kapalı bir şekilde uyarıyor.
Evet. Daha sonra gece saat iki gibi Aslı Ertuğrul Hoca'yı arıyor.
Ertuğrul Hoca bardan çıkıyor.
Ve ertesi gün ilk önce Aslı'nın cesedini, daha sonra da Sevinç'i buluyoruz yaralı olarak.
Her ikisinin elleri ve gözleri bağlı.
Vücutlarında çizikler, yarıklar mevcut.
Üzerlerinde sperm izleri de var.
Ve kızların ikisine de uyku hapı verilmiş.
Şimdi birinci ihtimal. Aslı'nın Ertuğrul Hoca ile bir ilişkisi var. Ve Aslı gece saat ikide Ertuğrul Hoca'yı arıyor, buluşacaklar.
O sırada Aslı Ümit'in evinde. Ümit de bütün konuşulanları duyuyor. Sinirden deliye dönüyor. Kızı öldürmeye karar veriyor. Ama bunu Sevinç'in yanında rahatça yapabilmek için kızların ikisine de uyku ilacı veriyor.
O zaman Sevinç'ten ne istedi? Üstelik Sevinç, Ümit'in verdiği hapı içmemiş.
Belki de kızın içkisine karıştırmıştır.
Doktorun söylediklerini unuttum galiba. Kesikler ölümcül değil.
Tamam, tamam başkomiserim. İkinci ihtimal ne?
Aslı aradıktan sonra Ertuğrul Hoca ile buluşuyor. Belki de uyku hapını kıza Ertuğrul Hoca verdi. Sonra da kız... İşte bu sorunun cevabı şu fotoğrafların içinde.
Ya Sevinç? Onu niye kesti? Yani kız Ümit'in evinde kendinden geçmiş. Sabah hiçbir şey hatırlamıyor bile.
Belki de Ümit sızdıktan sonra Ertuğrul eve gidiyor. Ve Aslı ile beraber Sevinç'i evden çıkarıyorlar. Ve terk edilmiş binaya götürüyorlar.
Ya asıl kurban Sevinç'se?
Olabilir.
Hatırlıyor musunuz şu masaj salonu hikayesinde olduğu gibi?
Bu fotoğraflar sanki bize bir şey anlatmaya çalışıyor.
Vallahi bu fotoğrafların bana söylediği tek şey bunların kafayı yemiş olduğu.
En iyisi sabah ben tekrar üniversiteye gideyim. Şunlarla bir konuşayım. Sen de Ümit'i sorguya al.
Başlı.
Çok gerçekçi görünüyor. Sizi üniversitede bulabileceğimi hiç sanmıyordum.
Sevinç'i ziyaret ettim bugün hastanede. Çıkınca da kendimi avutacak bir şey aradım. Bir şeylerle oyalanmam gerekiyordu.
Birkaç sorum olacaktı. Cevap verebilirseniz sevinirim.
Eğer bunu yapanları yakalamanıza yardımcı olacaksa her şeyi yapmaya hazırım başkomiserim.
Aslı Ertuğrul Hoca'yla bir ilişki yaşıyor muydu sizce?
Sanmıyorum. Aslı fili takılan bir kızdı. Ama Ertuğrul Hoca'yı uzun zamandır tanıyorum. Öğrencilerine asılacak biri değildi.
Free derken biraz daha açık konuşabilir misin?
Yani biraz daha large'da ilişkilerinde. Her yola gidebilir. Yani şöyle anlatayım. Bir keresinde Ümit'le bana takılmayı teklif etmişti.
Mu? Nasıl yani? Üçünüz birlikte mi olacaktınız?
Allah korusun başkomiserim. Bakmayın öyle okuduğumuz okul, gittiğimiz yerler falan. İnsanlar görünce sapık falan zannediyor. Ama ben sevdiğim için yapıyorum bu işi. Yoksa ne işim olur benim öyle falan.
Önceki gece Ümit, Aslı ve Sevinç Ümit'in evine gitmişler. Sizce ona da teklif etmiş olabilir mi?
Olabilir. Aslı dün gece dans ederken bir ara Sevinç'in yanına geldi.
Hadi ama ne bu surat? Neyin var senin?
Konuştun mu Ertuğrul Hoca'yla?
Aman be kızım. Tamam konuşacağım.
Söz verdin ama.
Tamam söz verdim ama her şeyin bir zamanı var değil mi?
Ama bu gece dedin.
Tamam bu gece dedim konuşacağım. Ya, fırsatını kolluyorum.
Bak bu gece konuşmazsan gelmem Ümitlere.
Bana bak Ümit'le konuştum bile. Yani çizmek yok ona göre.
Önce sen sözünü tut.
Tamam dedik ya. Yani takıldım bozuk plak gibi. Hı, hadi bizim şarkımız çalıyor.
Peki Aslı Ertuğrul Hoca ile ne konuşmuş olabilir?
Sevinç çektiği fotoğraflardan birinin sergide yayınlanmasını istiyordu.
Peki Ertuğrul Hoca neden koymadı fotoğrafı?
Sevinç ve Ümit'in çektiği fotoğraflardan birçoğunu da eledi. Zaten onlar bu işi hobi olarak yapıyorlardı. Gerçekten de çektiği fotoğraflar çok iyi değildi. Zaten aramızda fotoğrafçılık okuyan sadece Aslı'ydı.
Ertuğrul Hoca okulda mı?
Evet, buralardaydı.
Odasına baktım yoktu.
Karanlık odaya gitmiştir. Vaktinin çoğunu orada geçirir. Hı hı.